Ağırlıyor. Ev sahibi takımın atağı sol kanattan gelişiyor. Duvar pasında başarı. Burak'ın pası. Hasan. Tekrar Burak. Gol pozisyonu out. Ahmet Burak Solakel. İyi bir pozisyondu ev sahibi takım adına ama kaçtı. Bu kez Eskişehirspor geliyor. Coşkun'un pası güzel yere. Serdar ceza sahası. Serdar vuruyor dışarıya. Müthiş bir pozisyon kaçıyor Eskişehirspor adına. Coşkun. Bir kontratak şansı daha. Sağ çapraz yine Serdar. Kaleyi deniyor. Out. Sol tarafta top bekleyen oyuncu Mustafa Sevgi'ydi. Mustafa defans rahat pozisyonda ama hata geliyor. Serdar kaptı ceza sahası. Serdar ortaya, kale boş, defans, kaleci Oğuz. Korner. İlk yarı skoru sıfır sıfır. Görüntülerimiz ikinci yarıdan. Engin'in pası Serdar'a. Serdar'ın pas denemesi ilk anda geçmedi. İkinci bir şans. Son çizgi Mustafa ortaya. Kale boş, Serdar vuruyor, defans. Esesler golü arıyor ama bir türlü bulamıyor. Bir hata bir oldan. Sağ kanattan gelişen Mardinspor hata. Destek bekleniyor. O destek geliyor. Defans karşılamada yetersiz kaldı Eskişehirspor'da. Ali ceza sahasında, yerde, gözler hakemde, karar penaltı. Bünyamin Gezer penaltı noktasına gidiyor. Mardinspor için öne geçme şansı. Fırat geldi. Fırat'ın vuruşu toparlardı ama Bünyamin Gezer hayır diyor. Penaltı vuruşu tekrarlanacak. Vuruştan önce ceza sahasına giren iki oyuncu vardı. Fırat vurdu, Ferhat çıkardı. Ferhat penaltıyı kurtarıyor. Engin. Ortası Coşkun ıskaladı. Serdar vurdu, out'a. Serdar Özbayraktar yerleri dövüyor. Eskişehirspor baskısı artıyor. Coşkun dönerek vuruyor top ağlarda ama yan hakemin bayrağı havada, offside. İşte pozisyonun tekrarı. Ataklar giderek sıklaşıyor. Serdar bu kez sol kanatta. Yerden top ortaya, sıfır bir. Coşkun topu ağlarla buluşturuyor. Eskişehirspor Mardin'de öne geçiyor. Maçta yetmiş beşinci dakika. Gol Coşkun Birdal. Serdar takipte. Coşkun yere indirdi. Coşkun Birdal rakibinden sıyrıldı. Ceza sahası içinde Coşkun. Onur ve Hamdi tecrübeli futbolcuyu durduramıyor. Coşkun'un vuruşu Oğuz'da kalıyor. üç puan Eskişehirspor'un.